7. sorumuzda işleminin sonucu kaçtır diyor. İşlem önceliği parantez içidir. Parantez içinden sonra çarpma ve bölme, en son toplama ve çıkarma işlemi yapılır. Parantez içindeki çıkarma işlemini yapabilmek için paydaları eşitlememiz gerekiyor. Birinci kesri 2, ikinci kesri 3 ile genişletirsek. En soldan yazmaya başlayalım. 1 bölü 4 artı parantez içerisinde 2 çarpı 2 4 bölü 6 eksi 3 çarpı 1 3 bölü 6 bölü 2. 1 bölü 4 artı 4 eksi 3 1 bölü ortak paydamız 6 bölü 2. Şimdi kesirli ifadelerde bölme işlemi yapılırken 2'nin paydasında gizli bir 1 vardır. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevir çarpılır. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yaparsak öncelik bölme işlemi olduğu için 1 bölü 4'ü aynen yazdık. Artı bölme işleminde birinci kesri aynen çarp. İkinci kesri 2 bölü 1'i ters çevir 1 bölü 2 olarak çarp. İşlemimize devam edelim. Bölme işlemini çarpma işlemine dönüştürdüğümüze göre 1 bölü 4'ü aynen yazdık. Kesirli ifadelerde çarpma işleminde pay ile pay, payda ile payda çarpılır. Şimdi tekrar paydaları eşitlememiz gerekiyor. Toplama işlemi yapabilmek için birinci kesri 3 ile çarparsak 3 bölü 12 artı 1 bölü 12 eşittir 4 bölü 12. Seçeneklerimizde 4 bölü 12 olmadığı için 4 bölü 12 kesrini 4 ile sadeleştirirsek 4'ü 4'e böldüğümüzde 1, 12'yi 4'e böldüğümüzde 3 sonucunu buluruz. Cevap 1 bölü 3 A seçeneği.